Arkadaşlar şu an biz neredeyiz biliyorsunuz mu? Gardıroptayız. <laughs>
Arkadaşlar ya dolabın içine girdik.
Bugün gardıroptan son çıkan kazanır videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ama bugün hazırlıklı geldik buraya. Bakın burada büyük çanta hazırladım arkadaşlar.
Tabii ki çantalarımız var, çantalarımız.
Burada hayatta kalabilmek için.
İlk önce hangimiz çantamızı açalım?
Açayım mı?
Aç.
Ben istiyorum.
Aç.
Arkadaşlar neler aldım göstereceğim. Bu arada arkadaşlar en zoru şu an dar bir alanda kalmak. İçim dışıma çıktı yani şu an.
Hiç sevmem böyle dar alanları ya. Hiç sevmem ya.
Vallahi. Anne bir şey diyeceğim.
Bende bir de nefes darlığı var Barış ya. Sıkıntı orada.
Arkadaşlar.
Allah kahretsin.
Bir tane <laughs> nefes darlığı bende de başladı şu anda. Bir tane arkadaşlar burada yaşayacağımız için bisküvi aldım böyle büyük boy. İyi misin anne?
İyi.
Büyük boy bir tane bisküvi aldık arkadaşlar.
<laughs>
Yani ben aldım daha doğrusu. Herkes kendi çantasını hazırladı. Nasıl anne, sence mantıklı mı? Bence lazım olur.
Süper süper. Son iç, son iç. Aa, biraz oynayayım ben bunlar.
Zil arkadaşlar. Nasıl anne?
Çocuklar.
<laughs> Olmuyor ki. Ha.
O ne? Barış, krema ne alaka?
Nasıl ne alaka?
Ne yapacaksın onunla?
Bitkisel yağlı mı? Lan?
<laughs>
Arkadaşlar. Anne ben ne sandım biliyor musun bunu?
Ne sandın?
Hani şu şey var ya, krem şanti krema falan.
He.
Pasta kreması gibi. Bunun hatta pudingleri de vardı. Bu şekil pudingler satılıyordu arkadaşlar.
He. Arkadaşlar ben bunu niçin aldım biliyor musunuz?
Dolapta vardı buna. Lan yanlış almışım.
Mesela tavuklara, makarnalara koyuyorum ben bu kremayı yemekler için almıştım.
Arkadaşlar şimdi ben dolabı. Ya arkadaşlar çantayı hazırlarken ben şimdi dolabı açtım, tamam, bakıyorum böyle kremayı yazıyor ya. Krema yazdığını görünce hemen aldım ama meğer üstünde makarna resmi varmış. Bu makarnanın üstüne sıkılan kremaymış ya. Bu yenmiyor mu şimdi böyle?
Ya yok öyle yenilir mi ya?
Tatlı değil mi bunun tadı?
Yok ya, o yeni sıvı zaten öyle şey değil, yenilecek bir şey değil.
Tatlı mı tuzlu mu bu? Puding gibi değil mi bu? Bir tane el aleti var arkadaşlar bakın. Bu ne işe yarıyor? İlk defa görenler için hemen anlatayım şunu. Kaslı ellere ve kaslı kollara sahip olmak istiyorsanız benim gibi arkadaşlar bunu alacaksınız bakın. Görüyor musunuz? Bak şöyle göstereyim.
Arkadaşlar ben bunu her zaman Barış'a diyorum ki Barış bak bunu diyorum arkadaşlar, diyorum ki Barış bunu sıkma, parmakların benimki gibi kalın olur.
Nasıl? Dur anne yapayım.
Dolma dolma parmak olursun.
<laughs> Annemin parmaklar kalın dolma.
Benim parmaklarım kalın. Kalın kalın şöyle.
Gel. Bir tane bu ne? Gözlük almışım.
Gözlük. Güneş gözlüğü.
Gözlük çok işe yarar arkadaşlar burada zaten.
Işık çarpar karşıdaki.
Aa arkadaşlar aynen. Karşıda ışık var ya.
Ha, o göz yoruyor biraz.
Onu engellemek için aslında güzel. Güzel. Islak mendil lazım olur arkadaşlar. Kraker. Bu da lazım olur.
Çubuk kraker tamam.
Ya burada şimdi hem aç kalamam yani anne. Kusura bakmayın.
Aynen.
Lütfen. Yemeği sever.
Ben de şöyle yavaş yavaş açayım da çantamı.
Bitti mi benim abi? Şu ön cepte de bir şey vardı.
Bende bir şey yok mu ya arkadaşlar? Au, au, bende ne var ne?
Anne dur, benim bitmedi, benim bitmedi. Arkadaşlar bakın. Bir de kulaklığım var.
Kulaklık.
Nasıl?
Kulaklık var da neyle dinleyeceksin sen müziği?
<gasps> Aa dur.
Telefon yok telefon.
Telefon almayı unuttum.
Telefon yok telefon.
Kulaklık çöp oldu ha. Ulan bu da çöp oldu ya.
Aynen aynen aynen.
Tüh. Benim çantada anne daha bir şey yok.
Ya hiç işe yarar bir şey almış mısın?
Nasıl yok anne?
Ne işe yarar? Neyin var şimdi senin Barış Allah aşkına?
Yiyecek içecek bak, kraker var, kruvasan var. Yiyeceğim işte.
Ha, krakerine şeyin var. Suyun, muyun, içeceğin, kolan, fantan.
İnsani ihtiyacı unuttum. Vallahi insani ihtiyaç var ya, suya. Hem de burada en ihtiyaç olan şey. Anne olayım.
Arkadaşlar, arkadaşlar benim şu suyu nasıl aldım biliyorsunuz mu? Şöyle suluğu aldım. Çantanın içine koymadım.
Anne bir yudum içeyim mi?
Dökülür dedim. Şöyle şu köşeye saklamıştım.
Anne bir yudum içeyim vallahi.
Gardırop köşesi. Yeter Barış. Yeter. İlaç içeceğim ben onunla. İlaç, ilaç.
Allah'ım dünya varmış.
Arkadaşlar şimdi ben ilk başta şöyle bir tane parıl parıl bir çantam var.
Anne bir şey diyeceğim.
Bunu çıkarıyorum.
Bir şey diyeceğim sana.
Ne?
<laughs> Burada dolap yazıyor. Kim yazmış onu?
Anne getiren ustalar yazmıştır.
Kalemle yazmışlar baksana. Dolap yazıyor arkadaşlar.
Bir ıslak mendil.
Bu çanta ne anne öyle? Parlak. Islak mendil. Ne o? Bakayım bir bakayım tamam.
Islak mendil. Bir tane Alvarez ağrı kesici.
Kır pidecisi. <laughs> Anne kır pidesi şeyiymiş. Kır pidesi mi yedin anne son zamanlarda?
He, kırpidesi yemiştim.
Annem pide yemiş.
Bir tane daha ıslak mendil.
<laughs> Bir daha pideci.
Bir tane gözlük bezi.
Gözlük çok lazım olur. Ya bu ne ya? Bu niye alır bir insan?
Bir tane dudak yağı. Dudak yağı bunu da koyayım.
Tamam.
Bir tane kaş kalemi.
<laughs> Aa anne.
Ben bundan kaşlarımı tarayacağım.
Tarayayım. Tar.
Taramamıştım. Bir tane ayna. Şöyle küçük ayna. Aldım. Barış aynam da var benim. Aynam da var.
Anne kullanayım mı? Vallahi ya annem biliyor bu işi ya.
Kullan. Ya ben bilirim tabii ki koçum.
Bu güzellik uzmanı olacak arkadaşlar.
Her daim bilirim, her daim. Şimdi daha bitmedi. Daha çıkaracaklarım var.
Ya benim kaşlarımda bir eşitsizlik var ya.
Arkadaşlar şöyle bir tane tuvalet kağıdı aldım.
Tuvalet kağıdı mı? Tuvalet kağıdı ne yapacağız anne? Tuvalet mi yapacağız buraya?
Peçete olarak kullanırım dedim.
Ha doğru.
Rulo olsun yanımda.
Doğru doğru.
Şöyle dursun. Ne olur ne olmaz. Şöyle
Aa o ne?
kayısılarım var. Bak. Şöyle arkadaşlar. Kayısı.
Güzel güzel. Meyve. Meyve önemli arkadaşlar.
Kayısım var.
Sen de mi aldın güneş gözlüğü?
Takarım.
Ne yapacağız abi güneş gözlüğü? Niye aldık ya?
Ne bileyim takarız, sahildeyiz. Plaja uzanacağız biraz da.
Arkadaşlar.
Şezlonglara uzanacağız. Aa dur. Dur dur dur.
Bir şeyler düşüyor ama eğilip alacak yerim de yok.
Kekim var.
Çantayı kafama atacağım herhalde ben.
Ondan sonra bir tane şöyle çikolatam var. Çikolatam erimek üzere.
Ha.
Şöyle bir tane de neyim var biliyor musun Barış? Sürpriz yumurtam var.
Aa!
Yumurta yumurta.
En sevdiğim şey arkadaşlar.
Sürpriz yumurta.
Küçükken çok alırdım bunlardan.
Ben bunun ilk bir tanesini açmak istiyorum.
Vallahi.
Bir bakayım içi, bir tanesinin içinden ne çıkacak.
Bitti mi senin şeyin? Ürünün bitti mi ana?
Bitti. Bitti ürünlerim.
Başka bir şey yok mu? Ben daha çok şey almışım arkadaşlar.
Yok vallahi. Al.
Oha, teşekkür ederim. Annem çok yardımsever.
Al al. Yardımsever anne.
Oha.
Mutluluk hormonu salgılar arkadaşlar çikolata.
Hı.
Yürüyen heykel çıktı.
Allah Allah.
Yani heykel ama yürüyor. Çinlilerin heykelleri var ya.
Hı.
Böyle bir şey. Oha çok değişik.
Çinlilere bak neler yapmış.
Lan Çinliler yapmış mı? Çinli mi yapmış bunu? Senin neyin var? Bir göstersene bana. Takas yapalım seninle bir tane.
Koçum ben sana şimdi takas bir şey vereceğim.
Ne anne bu?
<laughs>
İlacı ne yapacağım?
Ağrı kesici.
Benim ağrım yok.
Yok mu?
Hastam çok. <laughs> Oy.
Aa, bir tane kalmış burada da. İlaç. Allah Allah, boş kutuyu mu almışım ben?
<laughs> Boş kutu ya.
<laughs>
Gülme komşuna, gelir başına.
Bari şu şeyi tutabilir misin? Hijyen.
Tutarım tabii ki.
Sakın.
Niye? Tam tuttum lan.
İlaç içeceğim.
Anne sen içmedin mi ilaç az önce? Pipetle ilaç içeni ilk defa görüyorum.
Şey içtim, antibiyotik içtim.
Arkadaşlar anne pipetle içiyor ilacı. Fark ettiniz mi? Anne ağzını açabilir mi istiyorsan? <laughs> Yardım edebilir mi o konuda?
Üzerime dökülür diye şey yapmadım. Şimdi ilaç küçük olduğu için bu gider dedim. Antibiyotik gibi değil ya.
Arkadaşlar. Anne şu benim büyük şey nerede? Ben aslında bunu senin düşünerek aldım biliyor musun anne marketten? Valla. Arkadaşlar şunu şimdi annem en çok kokoslar seviyor.
Ney Barış? He.
Çikolata olarak. Ben de bunu aldım. Büyüğü var.
Ama ben kokosların çikolatasını seviyorum. Şeyini sevmiyorum.
Ne ki? Bundan yemedik ki hiç.
Onu sevmiyorum. Aa, ben kaşlarımı yapmamıştım.
Açayım mı anne?
Bir tarayayım ya.
Yiyeceğim ben bunu.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim size. O kadar çok işe yarıyor ki şu kaş kalemi. Bu olmadan kaşlarım hizaya girmiyor.
Böyle arkadaşlar.
Hı.
Bu bildiğin Halley gibi ha. 10 gün yaşar. Bak.
Hocam vardı. Ne?
Güzellik salon değil burası ya.
Ya güzellik salonum. Burası benim güzellik salonum. Ha bak dudaklarım boyası gitmiş, akmış gitmiş. Neyi içtin ki? Su içtim. Arkadaşlar videolar için almıştık.
Buyurun. Aynen.
Kullanıyoruz işte.
Buna basıyoruz böyle.
Aa, burada ben bir soru sorsam zilin sesine, zile bastığım an şey olacak, başlayacağım.
Okey.
Aa, ne sorsam ben sana ya, ne sorsam. Ne sorabilirim?
Türkiye'nin başkenti.
Matematik sorusu sormayı düşünüyorum.
Sor. İyi bu. Matematiğim <laughs> çok iyi değil.
Barış, 800 toplama işareti soruyorum.
Tamam.
Problem soruyorum.
<laughs> Soruyu sorsan keşke.
Toplama soruyorum.
Tamam.
Toplayacaksın. Toplamada nasılsın?
Toplamada harikayım.
Çıkarmada?
Ondan süperim.
<laughs> O zaman her ikisi birden şey. Şimdi dur. 876 artı 540. Topla bakalım kaç eder.
800, 500, 1300, 76, 40 mı?
Evet.
1416. 1416.
Bir tavla oynayalım. Burada tavlamız var. Tavlayı kazanan ne yapsın biliyor musun?
Ne yapalım ana?
Çıksın şöyle evin içinde bir tur atsın.
Ben çıkarım. Tamam, istediğim şeyi de alsın.
Biraz rahatlasın. İstediği şeyi de alsın gelsin.
İstediğin şeyi alsın. İstediğin şeyi alsın. Vallahi.
Vallahi.
Tamam. Evet arkadaşlar şimdi tavla oynayacağız.
Aynen, beyaz taşlar benim.
Yalnız bu biz kız tavlası oynayacağız arkadaşlar.
Ben kız tavlası biliyorum arkadaşlar. Başka bilmiyorum. Barış sen biliyor musun normal tavlayı?
Vallahi ben de bilmiyorum erkek. Ya normal tavlayı bilmiyorum ben de. Ya bunu babam öğretmişti arkadaşlar kız tavlası diye öyle dedi.
Evet.
3 6 Anne aynı diziyoruz değil mi?
Evet.
3 tanesini 3, öbürlerine 2 dizeceğim.
Aynen.
Bunu kazanan çıkıyor mu?
Evet.
Tamam. İlk anne 2 tane zar atalım. Birini sen at, birini ben. Büyük atan başlıyor.
Tamam.
6. <laughs> Düşeş. 5. Sen de iyi attın ama ben kazandım.
5. Ben de iyi atmışım ama.
4, 1.
4 1.
Bir tane 4 alıyorum. Bir de 1 alıyorum. Arkadaşlar şöyle bu arada 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 anladınız mı?
Evet.
4, 4. Şu an 2 tane yani 4'ün hepsini aç.
4 4. 1 2 3 4.
Öyle değil anne. Şuradan bir de başlayacağım. Bir küçükten ha.
Niye ya? 4 4 geldi.
O.
4'ü alacağım.
Tamam da sen biri oradan sayıyorsun. Biri buradan sayacaksın.
Ben 3'leri oraya dizdim.
Anne onu demiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anladın mı?
Tamam.
<laughs> Allah.
Tamam. 1 2 3 4.
Annem unutmuş. Ha 4 işte.
Ha tamam. Koçum. 4 4.
İkisini de aç.
He.
2 tane geldiği için 2 tane.
İkisini de koyuyorum. Onu diyordum ben.
Tamam da sen 1, 2, 3 diyorsun baba.
He.
Hiçbiri yok. Hadi 2 ve 6 2 işte bu. Hop. Hoppa.
Yavaş. Tavlayı kıracağım Barış ya.
Anne koltuk altına al.
Tavlayı kıracağım.
Şimdi anne ben çıkıyorum.
Tamam.
İstediğim her şeyi alıyorum.
Evet.
Geliyorum.
Arkadaşlar ben şu an çok rahatım. Şimdi dakika saymaya başlıyorum. Bir, Barış acele etme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Tamam anne. Anne ver.
Acele etmene gerek yok. 16, 17, 18. Ulan dünya varmış. 19, 20, 21. Gelmese de olur arkadaşlar. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Keyfine bak Barış. 37, 38, 39, 40.
Geldim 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 geldim. Anne kaç dakika oldu?
Daha var var 41, 42, Barış o alan 43, 44, 45, 46, 47, 48.
Tamam geldim. Gidiyorum anne, ne yaptın? Arkadaşlar mükemmel 2 tane ürün aldım. Anne uyudu mu, ne yapıyor? Anne uyansana. Anne. Arkadaşlar mükemmel şeyler aldım. Bak anne.
Bana mı aldın o dondurmayı?
Arkadaşlar bir tane dedim ya sıcaktı yani burası.
He.
Nefes alamıyoruz diye. Bir tane dondurma aldım buzluktan arkadaşlar, gittim. Bir de su aldım.
Benim sevdiğim dondurmayı almışsın. Ben severim.
Anne ben ödül kendime aldım bunu.
Ha? <laughs> Ya arkadaşlar ödül benim için neydi biliyorsunuz mu?
Kazansaydın alsaydın ha.
Biraz önce Barış gitmişti, şuraya uzandım ya. O kadar böyle burada kemiklerim birbirine girmişti ki yemin ederim herhalde 60.
Bakın.
saniyede rüya görmeye başlayacaktım. Barış acele ettin gelmekte. Çok sabırsız davrandın.
Anne yalnız hakikaten sıcaklığı süper oldu ha.
Of.
Bir sürahi su bitireceğim.
Burada.
Hakikaten dar yerde su içiliyormuş. Ben normalde bunu böyle gün boyu duruyordu masada. Böyle dolduruyordum arkadaşlar. İçerim içerim diye gidip gelip bir iki yudum çekiyordum. Bitti bile. Vallahi bitti.
İyi ki almışım ha. Senin su da bitti.
Aynen. Ben bir şey ne almıştım kendime ya? Kendime şöyle biraz aynadan baksam ne yapsam? Ha, sakız var. Sakız çiğneyelim mi?
Sen çiğne. Benim ama al yani.
Yok ya. Çiğnemek istemiyorum.
<laughs> Niye soruyorsun o zaman?
Böyle bir sakız çiğneyesim yok ya. Öyle o havada değilim. Ne yapsam ki? Ne yapsam ne yapsam? Aa, bu senin çantanmış. Ben kendi çantam diye karıştırıyorum ya. Onu dur. Şunu çıkarayım şunda. Ne vardı? Biraz daha aynadan bakayım ya. Şöyle kendime.
Yalnız iyi ki kazanmışım.
Aa, başörtüm yine bozulmuş. Bak yamuk yumuk olmuş Barış. Uf, Barış çıkmaya niyetin yok herhalde senin.
Arkadaşlar size bir soru soracağım.
Sor.
Siz dondurmanın tüm ısırarak mı yiyorsunuz yoksa sadece ilk başta üzerindeki çikolatayı yiyip sonradan mı dondurmasını yiyorsunuz?
Evet.
Bazıları mesela öyle yapıyor. Mesela sadece üstüne çikolata yiyor.
Ben bazen üzerindeki, her zaman değil de bazen üzerindeki çikolataları yiyorum.
Aynen, ben de öyle yaparım.
Sonra kalan yerini yiyorum. Bazen de çikolatasıyla birlikte yiyorum.
Aynen.
Yani gelişi güzel. Hangisi denk gelirse.
Bunlardan bedava çıkmıyor mu ya?
Önceden çıkıyordu onlardan bedava. Öyle bir hevesle yiyorduk ki arkadaşlar biz bu dondurmalardan bedava çıkıyordu ya.
<laughs>
<laughs> Bakalım bunda bedava var mı? Bakalım bunda bedava var mı diye bir hevesle yiyorduk. Yalnız bakkalı zengin ediyorduk arkadaşlar. Bu ara bedava çıkacak diye. Aa, bundan çıkmadı. Gideyim bir tane daha alayım. Belki ondan çıkar. Bir tane bir tane akşama kadar en az 5 dondurma götürmüş oluyorsun. Ruffles'ı ne zaman almıştın? Çantandan çıktı mı senin Ruffles?
Şuradan çandan ödülde getirdim şimdi.
Ha.
Buraya unuttum.
Ya dedim çantandan çıkmadıysan yani olmaya şey deme ki benim diye.
Otururken koydum arkadaşlar. Hayır hayır. Ya şimdi uyanıklık yapmıyorum arkadaşlar, uyanıklık yapmıyorum.
Uyanıklık yapma Barış, uyanıklık yapma.
Ben şimdi ödülü kazandım mı? Kazandım. Çıktım gittim. Dedim ki bir tane dondurma alayım, bir tane su alayım. Bunu da aldım ama buraya...
Ben dondurmayla suyla girdim arkadaşlar geldiğini.
Ya Allah Allah, yapmadım arkadaşlar ya.
Ben burada tabii yatıyordum, yatar pozisyonundaydım. Tam olarak elinde ne geldiğini ama bir dondurmayla su hayalliyorum, gördüm.
Ya tamam, dondurmayla su geldi de arkadaşlar durun bir dakika anlatacağım ya.
Bu da var mıydı? Anlat Barış.
Ya ben cipsle geldim, cipsi koydum, dondurmayla suyu kameraya gösterdim, cipsi koydum, buraya oturayım derken oturamıyordum çünkü. Elimde cipsle nasıl oturacağım? Bir elimde dondurma, bir elimde cips, bir elimde su. Oturamam diye bunu koydum oraya oturayım dedim. Cips burada unutmuşum ya.
Ay senin yalanını sevsinler Barış ya.
Vallahi.
Yalanını sevsinler. Ben uyku modunda olduğum halde görmedim elinde cips falan ya.
Anne.
Nereden çıktı ya? O cips nereden çıktı?
Oraya koydum.
Benim çikolatamın yarısını da yedi arkadaşlar.
Sıtma bir vuranı.
Helal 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 ya.
<coughs> Adaya düşsen yanına ne alırsın? 3 şey.
Su alırım. Ondan sonra ateş alırım. Bir tane de bıçak alırım.
Arkadaşlar ben söyleyeyim mi?
He.
Bir tane gemi alırım. Bir tane telefon alırım.
Ha, mantıklı.
Ya da tekne alayım. Gemi olmaz da. Tekne.
Sandal sandal.
Sandal mı? Sandalla elimiz yorulur anne. Ama otomatik bir tekne lazım yani. Şey.
Motorlu
Ya motorlu tekne lazım. Elimizde sandal. Nereye kürek çekeceğim?
He.
Bir tane tekne. Bir tane telefon.
Ben işte arkadaşlar o kadar şey düşündüm ki, iki yeri düşündüm ki ne düşündüm biliyor musunuz?
Bir de su alayım.
Şimdi ateş alırım, ateş alırım dedim, ateş yakarım, hem ısınırım hem bir şeyler yerim. Ondan sonra su alırım, su ihtiyacımı karşılarım ölmemek için.
<laughs>
Bıçak alırım, bıçakla da ne yapmayı düşünüyordum biliyor musun?
Balık.
Survivor'da Turabi kendine bir tane şey yapmıştı ya, sal yapmıştı ya.
Bıçakla mı yapıyor salı?
Bıçakla şeyleri, otları, odunları kesecektim. Ondan sonra o şeylerle bağlayacaktım. Kendime bir tane sal yapacaktım.
Ha onunla gideceğim.
Çeke, çeke, çeke.
<laughs>
Belki bir tane ileride, ufukta bir gemi görürsem ona ateşi de yakacaktım. O şey tabii yanıma da şeyi alacak.
Yalnız annem hem salın ortasında diyor bir de ateş yakıyor.
Salın ortasına iki yolculuğa çıkmadan önce arkadaşlar o salın şeyine diyorum ki ortasına şey koyarım.
Yolculuğun ortasında.
Böyle o yanan otlar var ya uzun. Mesela gemiyi gördüm. Hemen otun başını yakıyorum. Kalkıyorum ayağa, gemiye sallıyorum. Ateş sallıyorum. Buradayım, buradayım diye.
<laughs>
Ana tabii gemi beni görmedi.
Gemi de Alvin ve Sincaplardaki şey gemisi.
Gitti.
Gezi gemisi.
Gemi beni görmedi gitti.
Büyük gemi. Evet. Oturup ağlayacağım hemen.
Allah kahretsin, hava karardı.
<laughs>
Kaldım mı köpek balıklarının ortasında?
Seni yerler olur. Aynen.
Okyanustayım.
<laughs>
Ya düşüp boğulacağım ya köpek balığı o şeyi salı şöyle ters çevirecek. Oradan benim yapacağımı yiyecek.
Yiyecek sana.
Bak en mantıklısı var seninki yine motor tekne, motorlu tekne.
Tekne tekne. Motorlu tekne ama. Gazlıyorsun gidiyor. Bir litre de benzin yanına.
Ama şimdi bak Barış, sana bir şey söyleyeceğim. Motorlu tekne alsan bile, öyle yere düşsen bile bak benden sana tavsiye. Olur mu olur, dünya hali başına gelir, kalırsın adalarda.
Tamam anne söyle. Ne alayım?
Adaya düştün. Motorlu teknen de var. Sen o motorlu teknene güvenip sakın yola çıkma.
Ya ne yapacağım ya?
Ne yap biliyor musun? O adadan böyle kalın kalın odunlar da al, o teknenin içerisine at.
Ha, o bir şey olursa ona devam edeyim.
Tamam mı? Motorun biter, arıza yapar, bozulur mozulur. Denizin ortasında kaldın. Ne yapacaksın? Kürek yapacaksın kendine ilk başta.
Aynen doğru doğru.
Orada kürekleri koyacaksın.
Kürekle tekneye şey yapacağım.
Kürekle çekeceksin. Sallayacak kürekle sallar.
Çok iyi mantık arkadaşlar.
Şimdi o tekneyi kolay kolay köpek balığı deviremez. Ona bir şey yapamaz.
Anne şimdi bu konuya nereden geldik ya? Sen çıkıyordun hani.
Allah korktum ya. Kabus bastı, akşam rüyama girecek ya.
Köpek balığı deviremezmiş de onu yaparmış da.
<laughs> Bir de hani onu da düşünüyor.
O kadar yani bunu anlatacak olsam var ya arkadaşlar sabaha kadar bunu anlatırım. O kadar hikaye yürütürüm ki buradan.
Vallahi konuşuruz bunu.
Çocukken ben senaryo yazıyordum biliyor musun?
Sen orada mı?
Sayfa sayfa senaryo yazdım.
Senaryo film senaryosu mu?
He, vallahi.
Allah Allah.
O kadar çok senaryo yazdım ki o senaryolarım o çöp oldu, hiç oldu gitti. Daha sonra şiir yazdım.
Aynen annemde var arkadaşlar onlar.
Bir kitap dolusu şiir yazdım arkadaşlar. Bizim o zaman bir hocamız vardı. Ben bunun eline verdim. Hocam benim şiirlerim ne oldu dedim. Dedi ki bilmiyorum. Verdim geldim. Sizin bir tane ortaokulda dersiniz vardı.
Ay, annemin şiiri vardı arkadaşlar.
Arkada bir tane arkadaşlar en arka sayfada bir tane şiir okudum.
Annemin şu anki
Yemin ederim ben dedim ki bu benim yazdığım şiir değil.
annemin şiirleri kitaplarda şu an basılı.
Şiirlerim kitaplara basılmış, artık kimin adına basılmış, kim kendi adına almış bastırmış bilmiyorum.
Haberi yok. Aynen.
Yani kitaplara basılmış, benim haberim yok.
Arkadaşlar eğer şu an öğrenci olan varsa kitapların arkasında bir şiir varsa anlayın ki anneme ait. <laughs>
Ne bilsinler, ismi yok cismi yok, annenin ismi yazmıyor ki.
Tamam da işte bilsinler yani.
Başkaları almış kendi adına yazdırmış şiir. Sesimizi duyun, buradan hakkımı istiyorum. Kitaplara basmışsınız şiirlerimi, başkaları hakkımı yemiş.
<laughs> Aynen oraya Güneş Yıldız yazacak altında.
Evet, ben zaten bütün şiirlerimin altına da yazıyordum. Yazan Güneş Yıldız diye.
<laughs> Orayı keserler.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bunda Aa!
Ne diyorsun anne?
Ben videoyu bitirdim.
Annem video kapanışı yapmaya başladı kendi kendine.
Ben pes ettim de çıkıyorum bile.
Çıkıyor mu? Çıkıyorsan çık.
Vallahi çıkıyor, çıkmıyor mu Barış?
Ben çıkmayacağım. Vallahi çıkmıyorum ben.
Ya ben bu kadar da laf açtım. Hikaye anlattım. Oradan girdim, buradan çıktım.
Anne daha 2-3 saat bile olmadı.
Denizden girdim, hikayeden çıktım, şiirden çıktım, yazarlıktan çıktım. Barış daha hala pes demiyor. Yani konuşsam dinleyeceksin değil mi?
Ya anne dinlerim, ne yapayım yani? Mecbur dinleyeceğim. Çıkamadığım için arkadaşlar.
Pes benden bu kadar.
Vallahi ciddi misin?
Vallahi şu gücüm kalmadı artık.
Galip geliyor. Galip geliyor. Anne pes ediyor.
Gidiyorum.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bugünün galibi ben oldum. Gardırobun bu küçücük karenin içinde ben kaldım. Anne ne düşünüyorsun? Dın dın dın.
400.
Müziği verelim, alkış gelsin.
400.
Dın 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 dın.
Yürü Babukcuğum.
500.
Ay kemiklerim kırılmış ya.
Ödülü kazandım.
Sırtım tutulmuş.
Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Galip burada.